Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay ve kabartmalı görünümlü bir bebek örgüsü modeli hazırladım sizlere. İsterseniz yetişkin örgülerinde de bu modeli rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelimiz dört ilmek ve katlarıyla yapılıyor. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde dört ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. En son üç tane ilmek ilave etmelisiniz. Ben on beş ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Modelimize örgünün arka tarafından başlanıyor. Şu anda ilk sıradayım. Örgümün arka tarafındayım. İlk olarak kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve örgümün arka tarafında ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Öncesinde lastik hazırlamanız gerekiyor. Sonrasında aynı şekilde benimle birlikte örgünün arka tarafında tüm ilmekleri düz örerek örgüye başlamanız gerekiyor. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Modelimin ikinci sırasındayım. Ve ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Burayı biraz hızlıca geçmek istiyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin üçüncü sırasındayım. Üçüncü sırada ilmeklerimin tamamını tekrar düz olarak örüyorum. İlk başlangıca özel burayı dört sıra tamamlamamız gerekiyor. Üçüncü sırayı örgümün arka tarafında ilmekleri düz örerek tamamladım. Şimdi örgümün tekrar ön tarafındayım ve ön tarafta dördüncü sıradayım. İlmeklerimi son kez ters olarak örüyorum. Örgümün arka tarafına geçtiğim zaman modelimi kurarak bir sırada uyguluyorum. Modelimiz tek sırada kuruluyor ve her defasında örgünün arka tarafında uygulanıyor. Dördüncü sıramı bitirdim. Örgümün arkasındayım. Modelimin beşinci sırasındayım. Başlangıçtaki kenar ilmeğini örmeden aldım. İki ilmek daha düz örüyorum. Üç tane ilmeğimi şimdi düz olarak ördüm. Dördüncü ilmeğe gelince ilmeğimi bırakıyorum. Bu ilmeği bir, iki, üç, dört defa söküyorum. Ve ilmeğin içerisine giriyorum. Bakın üzerinde dört sıra ipim oluştu.
Bu ilmeği düz olarak örüyorum ve aynı zamanda hem üzerindeki söktüğüm iplerimi hem de ilmeğimi örerek toplamış oldum. Hemen arada üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğe geldim. Dördüncü ilmeğe gelince ilmeği bırakıyorum. bir, iki, üç, dört sıra söküyorum. İlmeğimin içerisine giriyorum. Bakın hemen arkadan ipimi alarak ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde rahatça örebilirsiniz. Ve sonrasındaki üç ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğe gelince ilmeğimi bıraktım ve bir, iki, üç, dört sıra söktüm. İlmeğimin içerisine girdim. İlmeğimi bakın şu şekilde diğer ilmek şişimle içerisine girip ipim arkada. Bu ilmeği örerek de yapabilirsiniz. Hem ilmeği örmüş oluyoruz hem de üzerindeki söktüğümüz ipleri toplamış oluyoruz. Sonraki üç ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İkinci modele geçiş yaptım. Burası ikinci modelimin ilk sırası ve ilmeklerimin tamamını sıra boyunca ters olarak örüyorum. Bundan sonrasında ön yüzde ters, arka yüzde düz şeklinde üç sıra örüyoruz ve her dördüncü sırada model kuruyoruz. Modelimizde her seferinde kaydırarak uyguluyoruz. Bu ilk başlangıca özel dört sıra örüp beşinci de beşinci sırada modeli kuruyoruz. Ama sonraki bölümlerde üç sıra arada boşluk örmemiz lazım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. Tüm ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Buraları biraz hızlı geçmek istiyorum. Çünkü herhangi bir işlem yapmıyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. İkinci modelimin üçüncü sırasındayım. Üçüncü sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Ve bu şekilde her defasında iki modelin arasında üç sıra boşluk oluşturmalıyız. Ve dördüncü sıraya geçtiğimiz zaman arka tarafta modeli kuruyoruz. üç sırayı ördüm. Dördüncü sıradayım ve modelimin arka tarafındayım. Şimdi bu sırada modeli kaydırmamız gerekiyor. İlk üç ilmeği düz örüp dördüncü ilmeği sökmüştük. Bu defa ilk ördüğümüz üç ilmeğin tam ortasındaki ilmeği sökmemiz lazım. Bu yüzden kenar ilmeğini örmeden aldım ve devamındaki ikinci ilmeği hemen söküyorum. bir, iki, üç ve dört sıra söküyorum ve ilmeğimin içerisine giriyorum. Ve bu ilmeği düz olarak örüyorum. İlmeği ördüğümüz zaman bakın üzerindeki söktüğümüz dört sıra ipimiz de toplanmış oldu. bir, iki, üç tane ilmeği düz ördüm. Bu üç ilmeğin tam ortasındaki ilmeği bir önceki sırada sökerek model oluşturmuştuk. Bundan sonrasında modelimiz kayarak kendiliğinden devam edecek. Dördüncü ilmeği bırakıyorum. bir, iki, üç, dört sıra söküyorum. İlmeğimin içerisine giriyorum. Daha sonra bu ilmeği düz olarak örüyorum. Ve sonrasında üç ilmeği düz örerek devam ediyorum. Tekrar dördüncü ilmeği serbest bıraktım. dört sıra söktüm. İlmeğimin içerisine giriyorum ve ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Dördüncü ilmeğimi aynı şekilde söküyorum. Ben kenar ilmeği kullanmadım. Modelin ilmek sayısını aynı şekilde kullandım. Sizler kenar ilmeği kullanabilirsiniz. dört sıra söktüm. İlmeğimin içerisine giriyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğini düz örerek bitirdim. Şimdi bundan sonrasında tekrar ön yüzde ters, arka yüzde düz ve tekrar ön yüzde ters olmak üzere üç sırayı örüyoruz. Arka tarafa geçince dördüncü sırada modeli uyguluyoruz. Modelimiz ilerlediği zaman bu şekilde kabartmalı görünen bir model oluyor. Yapımı da oldukça kolay bir örnek. Burası örgümüzün arka tarafı. Dediğim gibi model düz örülen arka tarafta her defasında kuruluyor. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.